Valla mahallemizde yaklaşık nereden bakarsan dört yüz dört yüz elli yıllık evler bunlar hep. Ee, yaklaşık yirmi yedi tane şey on yedi tane tescilli yerimiz var burada. Ama Allah'a çok şükür hiçbir tanesinde bir yıkıntı falan, çatlak falan herhangi bir şey yok yani. Yani beş yüz yıl, dört yüz dört yüz elli yıllık evler hep ayakta duruyor. Yani bizim buranın zemini çok sağlam. Çarşıda daha bir yıllık binalar hep yerden bir oluyor. Tabii tabii üç tane büyük depreme dayandı burası. Yani hiçbir tane de bir şey olmadı yani Allah'a çok şükür. Hiçbir ne can kaybı ne fazla bir hasar herhangi hiçbir şey olmadı yani. Yani şöyle diyelim yani buranın zemini çok sağlam. Zemini sağlam olmasından dolayı zaten çarşıda deprem oluyor. Biz burada hissetmiyoruz yani. Ben evden arıyorlar diyorlar ki deprem oldu. Biz yani kahvede oturuyoruz hissetmiyoruz yani. Hep tek katlı, hep yığma, şey, kerpiç binalar. Hiçbir tane de bir şey yok. Herhangi hiçbir şey yok. Evet şaşırtıyor yani bakıyorlar diyorlar ya bu hayret bu hala daha ayakta duruyor diyor iş. Yani yıkılmamış, bir şey olmamış.
Bir kayalık, hep bir kayalık burası. Harput'un eteği. Hep bir kayalık. Zeminimiz çok sağlam. Hep kayalar üzerine. Zaten kayalar üzerine olduktan do- dolayı bu kadar ayakta duruyorlar bu eski evler.
dört yüz ben yaklaşık elli altmış yıldır burada oturuyorum. Benim aslım Palu doğumluyum. altmış yıldır ben buradayım. Evet, bu kerpiçli evler devamlı böyle duruyor. Hala ayaktalar. Deprem oluyor, yine de bir şey olmuyor. Zemin kuvvetli olduğu için buralar iyidir. Öyledir. Bu kerpiç, kerpiç olduğu halde demir, o beton binalar yıkılıyor, bunlar yıkılmıyor. O kuşaklar attığı için o kuşaklar tutuyorlar ya, bırakmıyor kerpiçler dağılsın.